Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Dereceliye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bence hala Elohel'deyim bu arada. Çok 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 düşük ararlar alıyorum. Böyle güzel bol adam vurmalı bir maça ihtiyacım var. Belki de bu el entry alabilirim takımıma göre. Haydi başlayalım. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ben Reyna oynayacağım ya bu el. Biraz agresif bir şeyler oynayayım.
Hmm.
Çok pasiflikten ruhum daraldı.
Entry.
Oğlum şakasız üç dört oyun attık. Ne instalok atan var, ne küfreden var, ne bir şey. Oğlum ne lan bu? Medeniyet böyle bir şey mi?
<laughs>
<laughs> Londra
Harbi bu arada pikleri de.
Ben hayatımda Frankfurt'ta bile oynamadım kanka.
sunucusuyla ilk defa tanıştım. Gerçekten mi?
Hayır.
Niye?
Aynen. Hiç oyun ne bileyim ne anlaşacağım adamlarla.
Frankfurt zaten İstanbul iki bu arada. Frankfurt'un İstanbul'dan çok bir farkı yok da diğer sunucular bayağı fark ediyor kişi olarak.
<laughs>
Neyse, benim Reyna'm özlenmiştir abi.
Başka serverlarda.
Ben birazcık Reyna oynayayım.
Right nine.
sıfır yirmi.
I didn't buy wall.
B'ye şey geldi.
İlk round kimse fake atmaz, dönüyorum ben.
I can send.
Yeah.
Şu tarafa dikkat.
I have heal, come here.
Burada olduğumu biliyorlar, sıkıştım.
Girememe ihtimali var mı?
Thanks.
Henüz giremedim. Ee, gelmediler henüz, dönecekler.
Oh, mid pick.
Oo, short'tan A'ya dönecek bu oyun short'tan.
Or mid.
Burası boş, dönüyorlar.
Yeah yeah olay. Olay olay olay.
Girdi girdi.
Coming from tree, yeah.
Coming three, three guy.
Oha, hepsi ağaçtan girmişler.
Üste çıktı.
Spike yerleştirildi.
Nasıl vuramadım ya?
Nice.
üç saniye heal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ya ya.
Lan Sova yukarıdaymış.
Aa, o değil, ben
And nice try.
No problem.
hayatımda bu kadar ötelendiğim bir round olmadı lan. Adamlar bana bol attı, spike kurdu. <laughs> Kardeşim sen bir dur dediler, spike kurdular lan.
Hayır, ben yukarıda Recep var sandım. Heal'a çıktım, karşıma Sova çıktı. Yukarıda iki kişi vardı.
Oğlum patladım Recep'in dediğine ya çok iyi.
Aa, oh, they're just running.
Site bomboş, Furkan arkalamaya çıktı.
Ben tutamam ki, elimde klasik var. Derken.
Nice.
Furkan ölmen lazım. Git git Volker öl öl.
Silahım yok.
Koş koş, süre yok. Git Vol gel lan gel.
Okay, Sova was You on your left right now?
Volker öl sadece.
Spectre aldım, bekleyin. Geliyorum.
Koş koş sayda koş.
Oo hayır, bir tane şey var.
I see you.
Ayakta kalan son oyuncu.
C T'ye geçmiş biri ya Ares'le.
yüz on vurdum. O C T olmasa
Oğlum Odin.
Nice try.
aldık.
Ben de site'a
Değil.
Ben senin iki vurmanı beklemedim.
koştum, orası başka yoktur diye.
Be again.
Ben B'ye kurulacağım ya.
Jett on side B.
Şu tarafa dikkat.
Burası olabilir Recep. Ee, aynen. Geliyor, bur
Oo, short var.
Şu tarafa dikkat.
burası short geliyor. Oo girdi.
Jett is still on site B.
Ne görecek?
Sol.
Bre- e, short.
Ne görecekler ki?
Nice.
Ah.
Heaven geçer Sky.
Sova dört H P. Reyna hemen solunda otuz canı var.
Spike yerleştirildi.
Öldü.
Böcek.
Ah!
Reyna hemen solunda ne lan? Hiç üstüme alınmadım hiç.
Bir düşman kaldı.
Bana...
<laughs> Aa, bunu
Last garden. Last garden. Defuse,
Çözersiniz ya.
sağ
defuse, defuse.
Go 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 defuse.
Aynen aynen.
Oğlum biri çığırmamış beni aradı ya.
Bence diğer taraftan deneyecek ama bekle bakalım.
Vandal aldı o save'ler.
Perfect.
Güzel. Şu an sıkıntı yok. Bundan sonraki eli de alırsak.
Diz çök Arda.
Ya bence kötü bir eldi ya. Çektiğimiz halde çok kaybettik.
Buraya yok.
Ses var.
Var bir. My bad ya. Çok geride bekliyorlar.
Smoke geldi Evan.
One side.
Herkes buradan oynuyor biraz sıkıntı.
Flash'im var da.
Spike yerleştirildi.
Bir içe yardım lazım. Heaven alt.
L, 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 one L.
Ayakta kalan son oyuncu. Gözlerini
Of, silahım olsa öldürürdüm o jeti ya.
Oy.
Under heaven.
Titriyecekler.
Bir sol bir sağ.
Bir düşman kaldı.
Oy. Main olabilir.
Orada mı?
Göremeyeceksiniz.
Ah, she's probably main, main, main.
Bilmiyoruz. Aynen orada olabilir. Mid dedi en son.
Short Heaven.
Ya ananı yiyeyim ya.
Oha.
Yani yarım saat gelmedi. Çok kötü.
Heaven smoke.
Direkt yarım bekle ya artık, demek ki onu
Bir derin nefes alın.
Bu round bana yazar ya.
bekliyorlar bunlar.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Ente ente.
Mid diyor.
Going, uh, going catwalk. Oh, go back.
Aa, aa, Reyna hemen.
Öldü. Gözlerini
Link.
Sen mid'e bakıyorum şeyle.
ne görecek?
Ee, they're gonna play A.
Sova mid.
Pikleyeyim mi mid'e bir?
Two mid.
A oynayacaklar.
Geliyorlar. Aa!
Yeah, coming A from tree.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Üç, iki kişi short'ta kaldırıyor.
Öyle amına koyayım ya. Ya ananı sikeyim ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Niye vuramadım onu? Evet.
Aa, dümenden bakayım dedim, adamı görünce şaşırdım lan.
Tabii bizim birime hiç güvenmeyin by the way.
Birlik olma zamanı.
Güvenmiyoruz by the way.
<laughs> Mid'de çok güzel vurdum da bir anda rush geldiler. Ben rampada seslerini duymadım.
Hayır, trio oynuyorlar. Sana söyledim geliyorlar diye. Beni niye dinlemiyorsun? Hadi on şey kapmıyorsun.
Tam duvara atıyordum. Elime duvara aldım. Atarken şey yaptılar.
Ama ben sana gerçekten dört beş saniye önceden infosunu <laughs> verdim onun mesela. Dinlesen beni ölmeyeceksin orada. Ben çıktım geri. Aynı anda oynuyorduk seninle. Okey, hepsi bir.
Aa, arkadan dönecekler. Geliyorlar mid'de. Mid'de ben pikliyorum.
Lobby A.
Arkalayacağım.
Gözlerini kapatalım.
Bir şaşırdı.
Gelirlerse diye attım körü Furkan. Çıkmayacağım. Ama sen
Ananı satayım.
Şimdi eğlenme sırası bende.
bakmamalıydın.
Smoke'un içine girmiştim de.
Spike B'de düştü.
Ah! Gözlerini kapatalım.
Dönecek bunlar ya arkaya.
B boş.
Orada.
Go in A, go in A, guys.
Ey.
Ey.
Yardım edin.
A'ya giriyorlar direkt, koşuyorlar.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Buse çok güzel arkaladı.
Oğlum o kadar da
Nice.
Ha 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 ha.
kötü değiliz lan. E'nin A olduğunu biliyoruz.
<laughs>
<laughs>
Ya inanılmaz yavaş oynuyorlar bu arada. Dönme kararını çok iyi veriyorlar.
Evet ya. Oğlum Recep'e nazar değdirdik. Çocuk üç beş oynuyor lan.
<laughs> B bomboş, A'ya dikkat edin sadece.
<laughs>
Five. Oh my god.
Three.
Three, yeah. You have ulti, you have ulti.
Sova uh, pizza. Sova pizza.
Ya ultisini kullansana bu hiç.
Spike A'da düştü. Son otuz saniye.
Buse orada iki kişi vardı.
Yapma ya, yüz beş.
Ayakta kalan son oyuncu.
One heaven, one side.
Reco yukarıda az canlı adam var.
yüz beş vurdum Clove'a.
Kafes tetiklendi.
Enti.
Bekledi.
Of.
B'ye Sky kuşu geldi.
Hundred on Sage.
Ya.
Ama niye pikleyip öldünüz ya?
Two mid.
Kurbanınız olayım ya.
Titriyecekler. Ayakta kalan son oyuncu.
Keşke bassaydım ya. otuz beş Clove.
Hayır. Nasıl vuramam onları?
O senin trap'ine yakalanalı vuracağım diye çıktım.
Kanka.
Diğeri beni vurdu.
seksen vurmuşum.
Kuvvet işareti.
B oynayalım.
Buse gelsene A'dan yürüyelim böyle. Şerif Eko değil miyiz zaten?
Olur.
Eko'yuz, gel yürüyelim.
Gel yürüyelim.
Eğer bura oynarlarsa sen geri kaçarsın. Oynamazlarsa yürürüz.
Tamam.
Ne görecekler?
Beni bilmiyor. Baitlesene.
Flashladım. Helal sana.
Heal bastım.
Ne görecekler?
Tamam dönersin.
Bayağı bir taradım orayı da.
Dolduruyorum.
Short'a dönecekler. Short'a da trap attım, ben B'ye gidiyorum.
Ya bunun vuruş ne ya? Mid hala bekliyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Yerde silah vardı.
Alamıyorum.
Yük kalmadı.
Bunu bir alayım ya. Ha.
C T geldi bence.
Yani beni buraya oynamaya mecbur bıraktı. Aha! Kafa geçti tam stepini duydum.
N T.
Ses yok.
Var bu arada.
Değil mi?
Kaçıyorum, bir tane aldım.
Ok atıyor.
Tamam bitti dedi.
Şey geliyor.
Link two.
B A, A, ağaç oynayacak yine, konuşamadım ya. Oh my god. Oh fuck my life.
All mid.
Size dediğimi kendim yaptım bu el. üç mid. Ve A oynayacaklar muhtemelen.
Mid'i vuracağım.
Clover pizza.
Oh my fucking god.
Sage on A.
Spike A'da düştü.
Breach. Neler yaptı?
Bir düşman kaldı.
Well played.
Smoke geldi buraya, hızlı oynayacaklar.
Yardım edin.
Uh, Jet, Jet catwalk.
Oh ey. <laughs>
Airfest.
Gözlerini kapatalım.
Fast A, fast A.
Bir içe yardım lazım.
Bu önüne çıkacak. Reyna geçti şey oraya Jet.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Yürü yürü, korkma.
Böcek.
Göstermeyeceğim Clove'a. Don't peek.
Don't pick Clove, don't pick Clove.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya aptal.
Just let Clove digest ya.
Coming heaven.
Please. Amına koyayım ya.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Sanırım soldan attı ya.
Ne görecekler ki?
Emin değilim.
Bu ne amına koyayım?
N T.
<laughs> Çık attı peek'e bak.
Oha ya. Bunu çok yapıyor ya.
Yalan vurdu ya.
Çok yapıyor bunu kanka. Hep bana böyle yapıyor ya.
Taraf
Biraz
Prefire
değiştirmeden önce
sakin
bildiğin çat.
son.
ol Furkan, sakin ol.
Thanks.
Gel gel yanıma gelin oğlum. Mid'de fightlayalım adamlarla.
Ya Guardian'ım var ya.
Geleyim.
Gel ya, ateş edeceksin, Guardian daha iyi.
Breach'in ultisini daha görmedim.
Ya da Outlaw mı oynasam?
Bak sadece üste bakıyoruz. Gel buraya gel.
Okey.
Sola da sağa da birlikte bakacağız.
Tamam.
Ben de buradan peekliyorum. B'de. Hızlı açılıp bir şey yapacağım.
Sağa dönüyoruz.
Short'a peekliyorum.
Adamlar ilk defa B'ye geldi ya.
Duvar dibi, duvar dibi, duvar dibi. Abi şunu bir ah.
Zavallı.
Kaçtım. Bir vurdum, kaçtım.
İyi savaş.
Ben de onu vurdum ama canım sıfır.
Geldim ama mid'e fightlamaya gidelim ya.
Gözlerini kapatalım.
Bak, bak çıkma şu an.
Benim can sıfır ya.
Random tarıyor sadece.
Don't peek, don't peek. Jack atladı Jen Reyna.
Bakalım herkes nerede?
Vurdu yine ya.
Ulti attım, yavaş oyna.
Lobby.
Yerleri belli.
A dönecekler.
City, city, city.
Ben C T alacağım.
Sorry, T-base.
They're rotating.
Körüm var.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Recep arkalayacak.
Ee, double pick.
Aa, ulti atıyor ya lan.
Allah'ım attığı ultiye bak ya.
Ya gerçekten yıllar sonra attı ulti.
Attığı ultiye bak ya. Aa, inanamıyorum.
Son round ya, adamı yok
Acayip ciddi.
Abi ama gerçekten attıkları ultilere bak.
ettiler lan.
Sabahtan beri bu ultileri cepte tutuyorlar ya
<laughs>
Taraf değiştiriliyor.
herifler. I'm gonna cry yani şu anda.
Ya hayır, bir de Breach ultisi Sage ultisi gibi değil. Hani böyle pozisyon beklemene falan gerek yok. Dümdüz at gitsin. Bir yerde üç kişi var önünde. Görüyor.
Intel.
Atsa üç kill alacak efendim.
Spike sende dursun da.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Yok şey için diyorum.
Furkan bu kadar hararetliyken Recep'in bu kadar <laughs> sakin. Diyor ki orada diyor Allah kahretsin diyor. Önümde üç tane adam var, bir türlü ulti basmıyor diyor. Recep diyor ki Furkan Spike sende kalsın. <laughs>
<laughs> Pikliyordur yüzde yüz.
<laughs>
Geber.
Ya.
Aa, short piklemiyor.
Bir şey söyleyeyim mi? O kadar güzel vurdum ki.
Double mu var? Bu dikkat et, kırıyorlar.
Straight.
B boş dönebilir misin?
Yeah, we can rotate. Uh, base clear.
Yeah, yeah, rotate.
Pikliyor buraya, yakın oynuyor.
Go, just plant. Go. Oh my, spamda var.
Pikleme.
Aa, sen bakmıyor musun ki Recep oraya?
One city.
Ben bakıyorum.
Ben bilerek öldürmüyordum.
Ha.
Planting.
Enter.
Ya, ikinci, üçüncüsü falan geçsin diye bekliyordum.
Çok. City'yi kapatabilirsin Furkan.
Neyi?
City. Evet, ters tarafa gittim artık.
altmış vurdum kulağa.
Bariyer kuruldu.
Oy.
Site, site.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sova market.
On site, on site.
Sağında. Aynen orası.
Bir düşman kaldı.
Hmm, double
Uh,
N T lan.
peek.
Ya ölmese, ölmese o kadar güzel bir wall'la öldürecek.
Abi de adamlar sana bir şey diyeyim mi? Gerçekten güzel double pick atıyorlar lan.
Evet, çok iyi double peek atıyorlar. Yani birbirlerinin trade'ini çok iyi alıyor adamlar.
İnanılmaz hızlı rotate atıyor bak. İnanılmaz hızlı. Bir saniyede bomboştu be.
Adamlar beş kişi takım gibi oynuyor. Bizim şu iki eleman ultiyi bile kullanmıyoruz. Kullandıramıyoruz.
Hmm. Şerif var.
Marshall var ya, bakamam oraya.
Ya of, gerçekten ona ikinci defa nasıl ölebilirsin ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse vereceğiz bu eli.
Tertemiz.
Herhangi bir şekilde site'da ses duyarsam
Just come amına koyayım. yüz yirmi Skye.
Ya trade'ini alamadım. Çok kötü smoke atıyor bizimki. C T de var.
Sova city.
Oo. Dönün bence ya.
Orb nerede lan?
Aha ultim var.
Okay, let's rotate, guys, maybe.
Sova, Sova B'de,
Can rotate.
Güzel güzel pickleyin alırsınız.
Sova B'de.
Go away, go away, go away, go away. Just go away. Rotate. Don't peek.
Helal.
Ee, iki kişi öldü zaten. Mid'de bir var. B oynayabiliriz. B, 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 B.
A oynuyoruz da.
Aa,
B'de biri var.
Okay, Sova Sova still B.
Okey, okey.
Ne görecekler?
Sol, sol Can'e geçmiş Can.
Can, Can. Heaven.
Merdivende.
Aa, C T'de.
Kafes tetiklendi. Tuzağım yok edildi.
Oraya bir daha çıkmaz o. Çıkamaz ki.
Oy güzel vuruyor lan.
Çok güzel vuruyor Sova.
Keşke ölmeseydik ya.
Senin için.
Thanks.
Piklemiyor.
Oğlum bana yapıştı.
Ee, bu şey minigun'la tarayacağım. Minigun'la.
İmdat, imdat, imdat.
Mid iki mid'e pick yazdı. üç mid. Mid'e Yakın solda bir tane short yok.
Clove mid.
Short öldü.
Kapatalım.
Hayır hayır.
Orada.
Mid iki.
İki tane mid var. İki tane mid var.
Market, two market.
Intel senin de fightlaman lazım oraya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka Sova'nın açılacağını biliyordum da vuramadım.
Çok yalnız kaldım ya.
Adamlar fight'ı kabul ediyor.
Bizim Breach'in E'siyle M'siyle bir şeyler deneyek ya şu B'den A'da A'da.
Ya Breach solo deniyor işte onu. Birini oynatmıyor.
Ha.
Tek başına deniyor. Hiçbir şey atmadan mid'e koştu adam.
Aslında B'ye ulti rush ya da A'ya ulti rush yapsak Breach'e söylesek.
Let's go B, Picking A.
We can we can rush with your ult. A.
Yeah yeah.
Yeah, we can.
Breach if you want.
Yeah.
Okay.
Okay. Let me go closer.
Oh, okay. Okay.
Okay.
Ee,
There is side wall.
yeah.
One is heaven.
Site var, site var.
Sağda biri var, sağda biri var. Oo girdi de bizimki kötü bir giriş oldu. Önden ben mi gireyim?
No.
Oo ben fena damage yedim.
Behind box.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Aa, adam adam adam.
Heaven.
Spike A'da düştü.
Sova heaven.
Oh shit man.
Kör etti.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Sova da yukarıdaydı duvarın arkasında. Nice. Plant plant.
Good job Breach.
Çok flame attım böyle ya. Bayağı tilt edici bir maçtı ama.
<laughs> Sen geçen elden beri flame diyor.
<laughs> Abartma, geçen elden beri flame demiyorum.
Dört el kaldı, hadi yetişelim artık.
Geçen el- Aynen.
Şu an senin flame'ini boş verip o maçı kazanmalıyız.
Buse mid'e gelsene. Senin flash'ınla şuradan çıkmamız lazım. Short yoksa mid'e pick alalım.
Okay.
Short pick demiyor.
Short yok. Short yok.
At flash'ı çıkalım.
Short'a bir kör at.
E, three var, three var. Wall'ladı burayı.
Ben geçebileceğim mi midden?
Wall'u kırıp döneriz ya. B'ye döneriz geri. B B.
Sağ boş.
İşte soluna bir bak.
Aa, boş değil mi?
Nice, nice, nice.
Okay.
Ah!
Close left on the three.
I think A is clear.
Nice.
We can we can
Yeah, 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 yeah.
Yeah, I'm going.
It's clear. Let's go, guys.
Main vardır bence.
Yo, hayır ya, bridge geldi buradan.
Did you check main?
Heaven, one heaven.
One heaven, one heaven, one heaven.
Bir düşman kaldı.
Heaven, heaven, last heaven.
Last heaven, yeah.
Still heaven.
Bu şey oynayabiliriz. Oraya Q atacağım.
No need to pick, I guess.
Senin için.
Okay, ben Heaven altı bekliyorum.
Çıkartmam ben, bir tane atarım.
Tamam.
Ben ona biraz vurdum bu arada. Çok bir canı yok. Nice.
Ben vuramadım.
Good job, good job, good job. Biraz vurdum dediğim yüz yirmi vurmuşum adamı.
Thank you.
<laughs> Short var.
Çekilin yolumdan.
Var.
Short var.
Bekleyin bekleyin, short'u ben vuracağım. Beklemiyor.
Saldık short'u.
Öldürdüm short'u. Ama shotgun var, shotgun var, dikkat.
No, no. Çok iyi vurdu çocuk.
Mid bakıyor bence. Ha, çok iyi.
Okay, kullan.
Come raise up, please.
Ben mi seçildim?
Yeah.
Okay.
Go away, go away, go away.
Okay, go.
Gözlerini kapatalım.
Bok gibi bir flash'tı. Ben önden giderim, en kötü ölürüm. Gelin, Sage burada muhtemelen. Burada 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 burada.
Bir düşman kaldı.
Ulan adamı görüp önüme döndüm ya.
Hadi.
We must flank. No need to put to pick, guys.
Peekleme Furkan, peekleme. Spike'ı bekle sadece.
Okay, Brim is dead.
Minus eighty.
Play time, play time.
Sadece zamanı oynayın. Furkan hiç bakma sen.
Yük kalmadı.
Bu el bakma.
Fake.
What back?
Patlıcan.
Koştuğunu bildim.
No. Zıplamasan, düz koşsan kaçacaksın. Şunu yaptın diye ölüyorsun sürekli.
Ama bana atıyorum ki bana atarken daha hızlı olmuyor.
Ama ba Bunny'e ba Bunny'e başlayamadan ölüyorsun ki havada böyle süzülüyorsun. Orada düz koşsan kaçacaktın oradan. B boş değil mi Recep?
B boş değil, var. Mid'de kalabalık, vuracağım, vurmam lazım. Piklemeyin.
Okey. Slow.
Sağına dikkat et. Aa, gördün mü adamı? Nice.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Eğer mid'e piklerse.
Titriyecekler. Göremeyeceksiniz.
Mid,
One mid, one mid.
Eğer temiz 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 temiz.
İkisi de mid, ikisi de mid şu an.
One market.
Planting.
Dostlarımı yok edemezsin. Son otuz saniye.
Çık alırsın.
No ya.
N T.
<laughs> Vuramadım. Bak seksen vurdum Sage'e. Hayır ya. Kendimi affetmiyorum bu el.
Dibine. Dolduruyorum.
Dinlen.
Oy.
Nice.
Helal Furkan, bir tane daha var. Helal Furkan.
Oy.
Ah. Yakın atlayabilir. Aa, inanmıyorum ya.
Birimin rahatlığı kessem bir de var ya.
Abi beni görsen yüzümü kapatarak izledim ya. Çok üzüldüm adamı vuramadım diye ya.
Çok iyi yere geçmiş ya şurada.
Şu midde adam.
Um, Link.
Spike ortada düştü.
Spike düştü midde. Bana yardım lazım.
Mide, mide operatör pick atacağım.
Top midden peeklesene.
Nerede? Short'ta mı şeyde mi?
Şu middeydi.
Spike bende.
E, şuraya pick bakıyorum, oraya bakıyorum.
olabilir.
E, nerede bilmiyorum tam olarak.
Sova B oyuncusu, dikkat et.
Son otuz saniye.
A is open, guys.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin
Okay, I'm, I'm gonna play B.
Yeah, yeah.
Jett was mid, be careful. She might be B.
Wall'un da var Furkan. Buraya wall atarsın.
Spike yerinde.
Aynen burada burada burada.
Helal.
Good job guys.
Nice.
<laughs> Bol Ya bu oğlum wall, wall neydi lan?
Doruk'u yapıyor mu boku ya?
Green wall.
Sayılar aksi.
Maybe one gen. One is heaven.
A'da düşman görüldü. Spike Spike A'da
Oha, sarsıldı halde vurdu beni.
Oha ben vuramıyorum.
One heaven, one heaven.
Oğlum şey
Seven,
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri
Bir düşman kaldı.
Jett seven two.
Heaven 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 right. Nice.
Good job, Breach. You're so good.
Well played.
Adamın.
Heal yirmi saniyede şu elemanı kaldırayım mı?
Okay, okay.
Kim bu?
Let's play A.
Kaldır kaldır. Sonra
Thank you.
Let's go, let's go.
Orada.
Atladı lan saydı herhalde.
Heal yedi saniye.
Biri merdiven burada.
Clove on site.
Son otuz saniye.
Biri side. Side.
She's on site, she's on site.
Spike A'da düştü.
Bir canım.
Bir düşman kaldı. Ultim hazır.
Side'da koşturuyor.
Şurada.
Yapma ya. Hah, nice.
G G
Helal.
No scope. No scope
G G.
Kanka lavuk var ya.
kill by the way.
Full koşuyor ya.
Helal. Bir şey söyleyeceğim. Maçlar zor geçiyor ya. İyi oynuyorlar yani. Kötü değiller. Hep böyle ucu ucuna ilerliyor.
Aynen.
Abi ben çok feci elo eldeyim.
Sova'ya bak.
on üç falan veriyor bana puanlan. Küfür gibi.
Kötü.
Sova beni karısı yapmış.
Ben yirmi iki alıyorum.
Oğlum Sova çok feciydi.
<laughs> Çok merak ettim. Sova benim iki altı.
<laughs> Benim
altı kez beni
Sky'da dört sıfır.
iki yedi.
altı kez beni Sova öldürmüş. Yo, ben altı kez Sova'yı öldürmüşüm lan.
Kaç? Soldaki seninki. Sova yirmi sekiz kullanmış.
Beni en çok gerizekalı Sage öldürmüş beni beş kez. Oha, beni Clove dokuz kez vurmuş.
Oo, ben
<laughs>
Ben de Clove'u dokuz kez vurmuş.
Ben ona çok gafil avlandım ya. Bir derecenin daha sonuna geldik. Bugün biz çok gaza geldik. Üst üste kaç dereceli oynadık. Birazdan dördüncü maçımıza gireceğiz. Daha agresif karakter oynadığım ellerle pasif karakter oynadığım eller bence çok değişiyor. En azından Reyna ile daha çok kill alabiliyorum ama bu maçın devamında çok düştüm. Niye öyle oldu bilmiyorum. Ama karşı takımlar da genellikle iyi. Hem bizim takımda iyi oynayanlar var hem karşıda. Bir de ben çok kötü bir elo hell'deyim. Gerçekten puan alamıyorum. Ama dereceli, eğlenceli gidiyor. İnşallah tekrar platı göreceğiz. Amin. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.